Muğla'nın Marmaris ilçesi Hisarönü Mahallesi Bördübet mevkisinde orman yangını meydana geldi. Yangına havadan ve karadan müdahale devam ederken akıllara bu yangından neden çıkıyor sorusu geldi. Birleşmiş Milletler Orman Formu Başkan Yardımcısı ve Orman Yüksek Mühendisi İsmail Belen konuyu Altaş TV'ye değerlendirdi. Korkulan yaşandı, Türkiye'nin ciğerleri alevlere teslim oldu.
21 Haziran 2022 Salı günü akşamı saat 20.02 civarında Muğla Orman Bölge Müdürlüğü Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı Hisarönü Orman İşletme Şefliği hudutlarında bir orman yangını çıkmıştır.
Yangına havadan ve karadan müdahale gecikmedi.
İlk müdahalede bir helikopter, 40 arazöz, 7 dozer ve 160 personelimiz yangın sahasında hazır bulunmuştur. Bugün itibariyle yangının kontrol altına alma çalışmaları devam etmektedir. Şu anda sahada yaklaşık 1500 personelimiz, 200'e yakın arazözümüz, dozerimiz, iş makinelerimiz ve 20 helikopter ile 14 uçak yangına müdahale etmektedir.
Yangına müdahale henüz devam ederken akıllara bu orman yangınları neden çıkıyor sorusunu getirdi. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Birleşmiş Milletler Orman Formu Başkan Yardımcısı ve Orman Yüksek Mühendisi Ordulu İsmail Belen bu ülkemizin gerçeği dedi.
Maalesef orman yangınları başta Akdeniz bölgesi olmak üzere ülkemizin ve bölgemizin bir gerçeğidir. Ormanlarınız varsa orman yangınları da ortaya çıkar. Bu bir realite. Tabii ne yapılabilir? Ne yapmamız lazım? Böyle bir ihtimal var diye ormanları yanmaya bırakacak mıyız? Hayır, kesinlikle.
Türkiye orman yangınlarını kontrol altına alma noktasında oldukça iyi bir noktada.
Türkiye ve Orman Genel Müdürlüğü orman yangınları ile mücadelede dünyanın tartışmasız bir numarasıdır, lideridir. Tabii şu soruları duyar gibi oluyorum. Madem çok iyisiniz, niye bu kadar ormanınız yanıyor? Bizim tarihteki en kötü yılımız maalesef 2021 yılı olmuştur. 2021 yılı içerisinde başta Antalya olmak üzere ülkemizin birçok tarafında meydana gelen yangınlarda yaklaşık 150 bin hektar sahamız yanmıştır. Bundan dolayı son derece üzgünüz. Ama başarılı olup olmadığımızı değerlendirmek için dünyanın rakamlarına bakmak lazım. Bizimle aynı bölgeyi, aynı şartları paylaşan ve bizden çok daha az orman alanına sahip olan Portekiz, İspanya, İtalya gibi ülkelerde bazı yıllarda yılda 700 bin hektar orman alanı yandığı görülmüştür. Bu rakam Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 milyona kadar çıkabilmekte, Avustralya gibi ülkelerde 1 milyon hektara kadar çıkabilmektedir.
Peki gelecekte bizi ne bekliyor?
İklim değişiyor, hava sıcaklıkları sürekli artıyor, yağışlar düşüyor. Bu ormanlardaki ağaçlarımızın yangına dayanıklılığını ciddi manada etkiliyor. Uzun süren kuraklık periyodundan sonra ormanların hassasiyeti oldukça artıyor ve yangın esnasında çok rahatlıkla yanabiliyor. Karadeniz bölgesi de aynı durumla baş başa. Her ne kadar yağışımız biraz daha fazla, nem oranımız daha fazla ise de özellikle sonbahardaki uzun süreli kuraklıklar ve kışın devam eden yüksek hava sıcaklıkları Karadeniz bölgesindeki ormanlarımızda yangına karşı son derece hassas hale getirebiliyor. Bu noktada da bölgemizin hazırlıklı olmasına fayda var.
Karadeniz bölgesi de risk altında ama bunun önüne geçebilmek için yapılabilecekler mevcut.
Orman yangınları bir orman sağlığı problemidir. Bakımlı ormanların yanma ihtimali daha azdır. Yangına karşı daha dayanıklı olur. Bu noktada biz Orman Mühendisleri, Orman Genel Müdürlüğümüz, diğer ilgili birimlerimiz, ülkemizdeki ormanlarımızın yangına karşı daha dayanıklı olması noktasında tedbirlere ağırlık veriyor. Eğer siz ormanlardaki büyümeyi uygun şekilde sürdürülebilirlik kriterlerine uyarak üretime almazsanız ormanlardaki ağaç sayısı artar, büyüme ve kalınlaşma ihtimali, imkanı düşer, yerdeki diri örtü ve ölü örtü artar. Bu da ormanları yangına karşı çok daha hassas hale getirir.
Belen'in orman yangınlarına dair uyarıları da oldu.
Dünyada da en kutsal olan insandır. İnsan varlığıdır, insan canıdır. Birincisi. İkincisi diğer canlılardır. Hayatı paylaştığımız, yaşamı paylaştığımız, bize her aşamada destek olan diğer canlılarımızdır. O yüzden orman yangınları esnasında birinci öncelik kesinlikle insan hayatının korunmasına verilmelidir. Bu yüzden iş yeri güvenliği tedbirleri alınmalı ve insanlarımız da orman yangınlarına müdahale ederken kesinlikle duygusal davranmamalıdır. Bu işi ehline bırakmalı. Türkiye'deki yangınların kontrol altına alınmasında bazen zorlanıyoruz. Burada da insanlarımızın heyecana kapılması, daha fazla aktif rol almak istemesi önemli rol oynamaktadır. Lütfen orman yangınlarını ormancılara bırakın. Siz can güvenliğinizi alın. Biz sizin can güvenliğinizi almanıza destek olalım.